Başlattım. Evet, tamam. Hadi gel Lia. Geldim. Merhaba arkadaşlar. Bugün biz kendimizi tanıtacağız. Evet, biz kendimizi tanıtacağız. İlk ben başlayabilir miyim? İyi, tamam. Merhaba arkadaşlar. Benim yaşım 3. Cinsiyetim erkek. O yüzden videolarda çok çıkacağım herhalde ve ikimiz de çok çıkabiliriz. Çünkü biz daha küçüküz ve siz bizleri çok seviyorsunuz. İsmimi söylemiş miydim? İsmim Leo. Söylediysem yine özür dilerim. Ben unuttum biraz. En sevdiğim dizi Sahipsizler. Yani çok seviyorum. En sevdiğim film ise çizgi film ise Kara Kedi ve Mucize Uğur Böceği tabii ki de. Yani bana göre Kara Kedi ve çizgi, yani Kara Kedi ve Uğur Böceği. Yani <laughs> oradaki Kara Kedi benim en çok hoşuma gidendir. Uğur Böceği'ni pek sevmiyorum açıkçası. En yaptığım aktivitelerim ise yüzmek, resim yapmak ve sizlerin karşısına çıkmak. Hey, bu arada bu bizim ilk uzun videomuz. Değil mi? Evet. Başka ne diyecektim ben? En sevdiğim çiçek türü ve en sevdiğim yemek. En sevdiğim çiçek türü papatya ve en sevdiğim yemek ise tavuk. <laughs> Tabii ki bir köpek olarak tavuk severim. En sevdiğim renk ise gri. Kendim de griyim çünkü. Neyse, benim anlatacaklarım bu kadardı. Görüşürüz. Gel hadi. Merhaba arkadaşlar. Benim yaşım 3. İsmim Lia. En sevdiğim aktiviteler resim yapmak, yüzmek, bir de sizlerle karşılaşmak. Ay, <laughs> özür dilerim. Birazcık uçmuş olabilirim. Neyse. Dediğim gibi ve sizlerle karşılaşmak. En sevdiğim yemek havuç. En sevdiğim renk pembe. En Ben başka ne diyecektim? En sevdiğim dizi ve en sevdiğim film. En sevdiğim dizi ise Sahipsizler. <laughs> Ay, bak ikide bir düşüyorum çünkü dengede duramıyorum. En sevdiğim dizi ise Sahipsizler. En sevdiğim film ise çizgi film ise ne olabilir? Ne olabilir? Şöyle birazcık döneyim. Ne olabilir? Ee, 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 bilemiyorum arkadaşlar. İsmini unuttum ben. Şey bir tane ayı vardı. Bir 4-5 tane de küçük mavi birisi var ya, ismini unuttum ya. Cartoon Network'teydi. 4-5 tane böyle küçük mavi bir şeyler var. İkide bir macera yaşıyorlar. Bir de ayı var bir tane büyük işte. Onları hiç sevmiyor. Yani benim anlatacaklarım bu kadardı. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, bizi dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür. Ya niye düşüyorsun sen ikide bir? <laughs> Ne yapayım, dengede duramıyorum. Bak yine düştüm mesela. Bize izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma yani kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Özellikle de yorum yapın. Değil mi? Evet, hadi biz gidelim. Beni de bekle ya.